Merhabalar, Kaptan Eşi kanalına hoş geldiniz. Bir bayram vloguyla daha karşınızdayım. Kurban Bayramı'nın birinci gününü hazırladım sizler için. Kurban Bayramı'nın birinci gününde hem Erzincan'da benim anne babamın bayramını kutlayacağız, hem de Malatya'ya gideceğiz. Yusuf Kaptan'ın anne babasının bayramını kutlayacağız ve tüm bayramı Malatya'da geçireceğiz. Sabah erken saatte kalkıp hazırlanmaya başlıyoruz. Ben geceden kıyafetlerimizi hazırlamıştım Malatya için. Böyle bavul içi düzenleyiciler var. Herkesin giyeceği kıyafetleri böyle birer şeylik kişiye özel organizerlerin içerisine koydum. Bu da yolda giyeceğimiz rahat kıyafetlerimiz. Bu da sevgili Evren Enerji Gözde'nin bana tatillerde rahatça kullanayım diye aldığı çanta. Çantamı değiştireceğim. Onu kullanacağım. Ve kişisel bakım malzemelerine koyduğumuz böyle bir organizer var yine. İşte üst iki taraflı, üst katta rujlar, kremler falan filan. Alt katta da daha böyle lens kutusu, işte diş fırçası, deodorant falan, daha büyük şeyleri koyduğumuz, güneş kremini falan koyduğumuz bir göz var. Bunu da yanımıza alacağız. Zaten 4 günlük bir Malatya tatili olacak. O yüzden çok fazla şey götürmüyoruz. Herkese ikişer kıyafet, pijama, çorap falan filan ayarladım. Küçük bir valiz ve Yusuf Kaptan da şahsına özel ayarladığı kendi sırt çantası var. Onlarla yola çıkacağız. Şunlar ellerim için kullandığım güneş kremleri. Aslında bu markayı kullanıyordum ama kolay olsun, pratik olsun diye bu tester ürünleri orada kullanacağım. Airdrop falan filan bir sürü bir şey ayarladık yani sonuçta. Hemen hazırladığım bu organizerleri direkt bavula yerleştireceğim ve artık çıkacağız. Bavulun iki kısımlı, oldukça kolay oluyor. Küçük bir boy bavul aslında, şu kabin boy dediklerinden, ama her şeyi hallediyor. Şarj aletleri için de ayrı bir kutu ayarladım. Elif'in kalemleri ve orada görevlerini yapabilmesi için kitaplarını ayarladık. Yusuf Kaptan yeni gelen arabaya henüz daha bebek koltuğunu takmamıştık. Bebek koltuğunu takacak. Görkem'in çantası ayrı. Babaanne için çarşaf ve nevresim diktirmiştim Erzincan'dan. Onları götüreceğim. Hazırlıklarımız tamam. Artık yola çıkacağız ama yola çıkmadan önce anneannemize gidiyoruz. Bayram kahvaltımızı anneannemizde yapacağız. Tam yola çıkacağımız zaman mutfağa bir giriyorum ki hatırlamak bile istemediğim o akşamdan kalma bulaşıklar var. Paralel evrende ev düzenleme sanatıyla hemen onları, siz 2 dakika kapıda bekleyin ben bunları yıkayıp geliyorum dedim. Hemen onları yıkadım. Ben onları yıkarken de Yusuf Kaptan arabaya yerleştirmişti. Elif de oturma odasını topladı çünkü hallaç pamuğu gibi atmıştı Görkiş oturma odasını da. Artık hazırız ve anneannemize kahvaltıya gidebiliriz. Görkiş'in scooter'ını da götürüyoruz. Orada kullanabilir miyiz bilmiyoruz ama o kadar ağladı ki bunu da götürelim, bunu da götürelim diye. Bir umut işte, fakirin ekmeği bir ümit, belki onunla oynar bizi rahat bırakır diye. Onu da yanımıza aldık.
Bu bayram çocuklar hem anneannelerini ve dedelerini hem de babaanne ve dedelerini görecekleri için çok heyecanlılar. Sabah çok erkendi, saat daha böyle 9 falan olmamıştı. Anneannemize doğru yola çıktık. Benim hayatta en sevdiğim şeylerden biri bayram kahvaltısı olabilir. Bayram kahvaltısına gidiyoruz anneannemize. Bayramlıklarımızı giydik ama rahat kıyafetlerimizi de yanımıza aldık. Elif'in elindeki poşet o. Yola çıkarken rahat kostümlerimizi giyip çıkacağız. Girer girmez oğluş hemen anneanneye sarıldı. Anneannenin elini öptü. Bayramını kutladı. Elif de dedesinin bayramını kutladı koşarak. Bu bayramlaşma seansı benim için çok özel. Her şeyin çekimini yapıyorum. Ama bu bayramlaşma seansının çekimlerini yaparken inanın burnumun direği sızlıyor. Ağlayacak gibi oluyorum. Her zaman diyorum, Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Onların varlığı, onların duaları, o sıcak bakışları gerçekten de bana güç veriyor, bize huzur veriyor diye düşünüyorum. Özellikle babamın Görkem'le olan ilgisi, Görkem'le olan oyunlarına bayılıyorum. Onları izlemek benim için en güzel filmi izlemekten daha eğlenceli, daha çok seviyorum. O bölüm benim için çok özel. Yani kelimelerle anlatamıyorum. Büyüklerle bayramlaşma seansından sonra bizim aile içi bayramlaşmamız başladı. Biz evde bayramlaşmamıştık. Özellikle burada bayramlaşalım diye bekledik. Kız kardeşim ve eşi de geldiler. Onlar da önce kayınvalidesine gittiler. Onlarla bayramlaştılar. Sonra da buraya geldiler. Beraber kahvaltı yapacağız. Onların ikinci kahvaltısı ama olsun. Biz onları beklerken çok acıkmıştık. Annem yine şahane bir kahvaltı sofrası hazırladı. Bayrama özel yaptığı zeytinyağlı sarması, kıymalı böreği, bayram için yaptırdığı ketesi, biber kızartması, ıspanaktan yaptığı mücver, peynir çeşitleri, domates, salatalık, helva falan filan derken gayet güzel bir kahvaltı sofrası hazırdı. Ben de evde var olan avokadoyu getirmiştim. Aslında avokadoyu patates salatasına karıştırırız diye düşünmüştüm ama annem izin vermedi, baban yemez dedi. Kavurmalı yumurta yapmıştı, onu dilimledik, herkese pay ettik. Bu sırada kız kardeşim ve eşi de geldiler. Onlarla da Görkiş bayramlaştı ve harçlığını aldı. Ailemize yeni katılan miniş Eloş'umuz da geldi. Annesi o kadar güzel giydirmişti ki bu bayramlığı Yusuf Kaptan Eloş için aldı. O kadar güzel yakışmış ki kızıma gerçekten de. Size o kısmını da göstermek istedim. Minişimizin bayramlığını. Yusuf Kaptan Eloş'u severken tabii ki boş durmadı.
3 aylık çocuğa elini öptürmek istedi. Bu da ayrı bir ego diyorum, neyse. Kahvaltı kısmı bittikten sonra da klasik bayram sonu kahvesi ve fotoğraflama işine girdik. Sofra toplandı falan filan, fotoğraf çekileceğiz. Herkes birbiriyle fotoğraf çekildi ama en güzel fotoğrafları Eloş verdi. Kıyafeti, ayakkabısı, çorabıyla gerçekten bir kapak kızı gibiydi Eloş'um benim. Sonra Görkem ve baba kız fotoğraf çekilmeye çalıştılar. İşte bu nasıl oğlan çocuğuyla fotoğraf çekilmez adlı bir çalışma. Instagram'dan beni takip edenler bilirler ki bu bizim bayram rutinimiz artık. Görkiş hayatımıza girdiğinden beri böyle bir fotoğraf çekilememe seansımız var. Sonra bizimkilerle vedalaştık ve artık yola çıkıyoruz. 12 gibi 1'e yaklaşıyordu saat sanırım, ha yanlış hatırlamıyorsam. Anneciğim de bizi yolculamak için indi. Elinde bir bardak su, her zaman bunu yapar. Biz her zaman tatile gittiğimizde ya da Malatya'ya geldiğimizde arkamızdan bir bardak su döker. Bu su kuruyana kadar çabucak gidin gelin diye. Yine aynı şeyi yaptı. Ve biz Malatya'ya doğru yola çıkıyoruz. Hemen yolla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum sizlere. Erzincan Malatya arası biz Tunceli üzerinden gidiyoruz. Tunceli, Pertek, Elazığ üzerinden Malatya'ya geçiyoruz. Yaklaşık 5 saat kadar sürüyor. Tabii yolda verdiği molaya, hızına göre bu değişebiliyor. Biz çok hızlı araba kullanan bir çift değiliz. Daha yavaş gidiyoruz. Çocuklar arkada gayet daha rahatlardı. Görkiş'in çıkmadan zaten yoğurdunu yedirmiştik. Uyuması gerekiyordu artık. Arabayla sallayınca da araba şöyle bir daldı. Bu gördüğünüz yolda Erzincan Tunceli arası Pülümür dediğimiz o dağlar aslında eskiden tehlikeli olan ama şu anda çok şükür biz senelerdir bu yoldan gidip geliyoruz. En ufak bir şeyini görmedik. Tabii ki Türk askeri muhtelif aralıklarla kontrolünü yapıyor. Allah razı olsun onlardan. Böyle taştan köprüler var. Özellikle o köprüleri size çekmek istedim. Bazıları o kadar korkunç ki gerçekten de dehşete düşebilirsiniz. Resmen dağların içi oyulmuş. Ve üst iç kısımları şu anda gördüğünüz gibi kayalar, dağlar, yani oldukça sert bir yapı. Zor şartlarda yapılmıştır eminim ki. Böyle birçok ne diyeyim size geçit, evet birçok geçit var ardı ardına sıralanmış. Oradan geçerken de, yani Pülümür'den geçerken de mutlaka bir kavurma yemenizi tavsiye ederim. Eti çok güzeldir. Malum dağ yaylalarında otlayan hayvanların eti kullanılıyor. Kavurması gerçekten dillere destan. Yolunuz o tarafa düşerse oralarda bir kavurma yemelisiniz. Elazığ'a geçtik. Elazığ üzerinden Pertek'e gideceğiz. Pardon, önce Elazığ'a geçmedik. Pertek'e doğru gidiyoruz. Tunceli çıkışında. Pertek'ten arabalı feribotlar var. Onlarla karşıya geçeceğiz. Hiç sıra beklenmiyor. Çünkü vızır vızır işliyor orada feribotlar. Ciddi de bir ulaşım şeyi var. Yani Nasıl diyeyim size, arabalar sıklıkla karşıya geçiyorlar. O yüzden de sıra falan beklemeye gerek yok. Arabamızı feribota yerleştirdik. Diğer arabaların yerleşmesini beklerken bir 10-15 dakika kadar ya bekledik ya beklemedik. Bu sırada analık online'dı benim için. Görkiş'e kıymalı makarna yapmıştım. Görkiş'in kıymalı makarnasını yediriyoruz. Çünkü artık saat 3.30-4'e falan geliyor, acıkmıştır diye düşündüm. Bizim için de annem birer tane kete koymuştu. Ketemizi yedik ve feribot kıyıdan hareket etti. Elazığ'a taraf şu anda arabalı feribotla geçiyoruz. Burada martılar var ve gerçekten deniz kokuyor arkadaşlar. İnanılır gibi değil ama aslında burası bir baraj olmasına rağmen martılar oluşmuş ve böyle tuzlu bir deniz kokusu var. Ya da biz uzun zamandır deniz görmüyoruz. Deniz kokusu nasıl bilemedik. Şöyle size arabalı feribotu da üstten de göstermek istedim. Epey bir araç alıyor. Gölde yani baraj da epey büyük gerçekten de. Şu anda gördüğünüz yerde Pertek Kalesi. Sular altında kalmış tabii şehrin önemli bir kısmı ama Pertek Kalesi buradan görünebiliyor. Feribotla da yaklaşık 10 dakika falan sürüyor. 10-15 dakika kadar sürüyor karşıya geçme işlemi. Geçince de zaten hızlıca yola revan oluyorsun. Yani orada da yine böyle uzun sıra beklemiyorsun. Hemen önündeki araç yanaşır yanaşmaz iniyor ve şey başlamış oluyor. Elazığ üzerinden gidiyoruz Malatya'ya. Malatya'yı görmeyi çok merak ediyorum. Çünkü 6 Şubat depreminden sonra ilk kez gideceğim Malatya'ya. Ve Yusuf Kaptan gittiğinde şehrin yarısından fazlasının olmadığını, artık tanınmaz hale geldiğini söylemişti. O yüzden de içim biraz buruk gidiyorum Malatya'ya. Malatya çok güzel bir şehirdi. Oldukça da büyük ve düzenli bir şehirdi. Acaba şimdi ne hale geldi diye düşünüyorum. Hatta giderken de kafamda orayla ilgili bir çekim yapma şeyi var. Çünkü Malatya Çarşısı'nın tamamının yıkıldığı, hatta orada eski bir tarihi cami vardı. Caminin falan da yıkıldığı söyleniyordu. Tabii üzerinden 2 yıl geçti. Çok büyük değişiklikler olmuştur. Öyle düşünüyorum ama yine de o kısımları da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle ufak bir vlog hazırlayacağım. Eğer müsait olur da gidebilirsek, Görkiş Beyefendi izin verirse gidebilirsek çarşıya, oraları da sizler için göstermek istiyorum. Bu köprü de yine yeni faaliyete geçen köprülerden bir tanesi. Aslında Kömürhan Köprüsü mü diyorlardı, Kömürhan mevkii. Oralarda da çok güzel kavurmalar yeniyordu. Şimdi bu köprü yapıldığı için o kavurma yerleri alt kısımda kalmış. Özellikle inilmesi gerekiyor. Ve 5 saatin sonunda Malatya'ya giriş yapıyoruz.
Yol boyunca birçok yıkılmış yer gördük. Hepsi böyle artık molozları falan kaldırılmıştı ve sayısız böyle konteyner kent var. İnsanlar hala konteynerlarda yaşıyorlar. Babaannemizin evine geldik. Babaannemizin evi yıkılmıştı, böyle bir apartman dairesinde oğluyla beraber oturuyor, diğer Yusuf'un diğer kardeşiyle. Bizi pencerede, camda bekliyordu. Bizi görür görmez hemen aşağı indi ve yine o çok sevdiğim babaanne torun buluşması başladı. Babaannemiz sağ olsun torunlarını gerçekten çok seviyor. Hepsiyle ayrı ayrı öpüştü, sarıldı. Bizimkiler de babaannelerini çok özlemişlerdi. Görküş biraz henüz daha şey değil, babaanneye karşı hatırlamıyor. Depremden sonra bir sene kadar bizde kaldı babaanne ama tabii Görkem o zaman çok küçüktü. Unutmuş. Şimdi yeni yeni şey yapıyor. Dedemizle de kavuştuk. Dedeyle de sarışma, öpüşme kısmından sonra kurban payımızdan bize babaannemiz hemen bir kavurma yaptı. Oracıkta saçta kavurma yedik ki gerçekten enfesti. Zaten ben hep söylüyorum, belli bir yaşın üstündeki kadınların el lezzeti başka bir şey. Yani şu yemeği ben yapsam bu kadar lezzetli olmazdı. Sadece yağda et kavurdu. Ama o kadar güzeldi, o kadar güzeldi ki yemelere de doyamadık. Biz geliyoruz diye de bizim için Malatya'nın saç ekmeğinden yapmıştı ki ben bayılırım bu saç ekmeğine. Onu da şöyle kavurmanın üzerine koydu. Hem kavurmanın yağını alsın hem de ısınsın diye. Biz böyle oturup sohbet ederken hemen kavurmamız da oracıkta pişmiş oldu. Görkem adaptasyonda hiç sorun yaşamadı. Zaten çok sıcakkanlı bir çocuk. Bir de babaannemizin kuşu vardı, Osman. Osman'la böyle masanın üzerine çıkıp sohbetler etti. Osman'la bayağı güzel arkadaş oldu, ikili oldu gibi diyebilirim size. Kavurma piştikten sonra çocuklar için de bulgur pilavı yapmıştı babaannemiz. Şöyle ekmeği üzerine koyduk. Ekmeğimizi bana bana kaşık, çatal falan hiçbir şey kullanmadan kavurmayı yedik. Ve Malatya'nın en sevdiğim yemeklerinden biri olan pirpor cacığı, yani pirpirim diyoruz. Erzincanlar pirpirim diyor, Malatyalılar pirpor diyor. Semizotu cacığı da vardı yemeğin yanında. Ben seviyorum diye el açması baklava yaptırmıştı babaanne. Oturduk, çayımızla beraber baklavamızı yedik, sohbetimizi ettik ve bir günün daha sonuna gelmiş olduk. Yerlerimizi hazırladık, yatacağız. Sabah kalkıp yeni bir güne başlayacağız ve sizler için yine şahane bir vlog çekeceğim.